Evet, değerli arkadaşlar, bir canlı yayın programımıza daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz küresel örgütler. Dünya üzerinde kurulan küresel örgütler hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum size. Küresel örgütler denince eğer bir örgüt birkaç kıtaya yayılmışsa, yani Asya, Avrupa ve Afrika kıtasında da birçok üyesi varsa biz bunlara küresel örgütler deriz. Eğer sadece belli bir bölgede sıkışmış kalmışsa bunlara da bölgesel örgütler deriz. Örneğin Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü var. Sadece Karadeniz kıyısına sahip olan ülkelerin ve daha sonra birkaç ülkenin katılımıyla kurulmuş, sadece Karadeniz kıyısından ibaret bir yer olduğu için bunlara da biz bölgesel örgütler diyoruz. Mesela Avrupa Birliği. Avrupa Birliği Avrupa'da olan ülkelerin kurmuş olduğu bir örgüt olduğu için sadece Avrupa'yı kapsadığı için bu da bölgesel bir örgüt. Örneğin Birleşmiş Milletler. Dünyanın her tarafında Birleşmiş Milletler üyesi ülkeler var. O yüzden çok için bunlara da biz küresel örgütler diyoruz. Şimdi küresel örgütleri arkadaşlar ben size şöyle kısaca göstermek istiyorum. Küresel örgütlere baktığımız zaman siyasi örgütler, bunlar Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, bazı kaynaklarda da İKO diye geçer, İslam Konferansı Örgütü. Bunların hepsi hakkında kısaca size bilgi vereceğim. Askeri örgüt deyince NATO. Ekonomik örgüt deyince içinde daha çok E harfi olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. E harfi. OPEC, IMF. IMF money, orada para, oradan anlarsınız. International Money Fund. Dünya Bankası, banka zaten parayla ilgili olduğu belli. Bu da ekonomik. Bir de OECD var. Şimdi bu da arkadaşlar bunların hepsi ekonomik, yani parayla ilgili. Bir de çevreci örgütler var. Bu da Greenpeace. Bunlar hakkında kısaca bilgi vereceğim. Bakın bunlar ise bölgesel örgütler. Biraz önce söylediğim gibi bölgesel örgütlerin en büyük özelliği neydi? Belli bir bölgede, yani çok dağılmamış. Mesela Avrupa Birliği. Kısaca bilgi vereceğim. İlk konumuz Birleşmiş Milletler arkadaşlar. Birleşmiş Milletler denince aklımıza direkt dünya üzerinde en çok üyesi olan kurum aklımıza gelsin. 193 tane üyesi var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletler dünyada bir daha böyle büyük bir acı olmasın diye dünya barışını sağlamak ve dünya barışına katkıda bulunmak için böyle bir cemiyet kuruyorlar. İlk adı da zaten Milletler Cemiyeti. Bakın ilk adı neymiş? Milletler Cemiyeti. Şimdi Birleşmiş Milletler oldu. Demek ki örgütler, insanların kurduğu örgütler zamanla isim de değiştirebiliyor. Tamam mı? Evet, Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan ülkeler tarafından kuruldu. Bakın ben şimdi size biraz önce yazmadım. Aklınızda olsun. Daha beraber yazalım diye. Birleşmiş Milletler'in 5 tane üyesi var. Bunlara daimi üye veya veto hakkına sahip üyeler deriz bunlara. Ben şimdi yazdım bu üyeleri bakın. Bir şifre olarak bu bilindik bir şeydir. Birleşmiş Milletler'in daimi üyeleri şu. Bak fırça yazdım. Evet, bu daimi üyelerden bir tanesi oylama sırasında kabul edilen bir şey hayır o olmayacak derse o iş olmaz. Yani veto etme hakkına sahiptir. Büyük söz hakkına sahiptir. Bu ülkelerin bir tanesinin istemediği şey gerçekleşmez. Bunlara biz veto hakkına sahip ülkeler deriz. F. Fransa, İngiltere, R. Rusya, Ç. Çin, A. ABD. Evet, Birleşmiş Milletler'in veto hakkına sahip veya daimi üyesi dediğimiz ülkeleri gördük. Bunlar önemli ülkeler. Türkiye'de Birleşmiş Milletler'e üye bir ülkedir. Bunu da unutmayalım. Şimdi Birleşmiş Milletler dedim ya, 193 tane üyesi var. Çok geniş bir örgüt. Bu örgütün küçük küçük birimleri var arkadaşlar. Buraya yazdım. Önemlileri bunlar. Bakın. Önemlileri. ILO, WHO, WHO yani İngilizce'de, UNICEF ve UNESCO. Bunlar Birleşmiş Milletler'in içerisindeki önemli örgütlerdir. ILO, İ ile iş. Oradan aklınıza gelsin iş. İş demek yani dünyada çok revaçta bir yer. Çok revaçta, çok ismi kullanılıyor. Her gün televizyonlarda duyuyorsunuz. Evet, merhaba diyenler var. Merhaba arkadaşlar. WHO. Bakın o WHO'yu düşünün. World dünya zaten. Who the Hospital'dan aklınıza gelsin. Dünya Sağlık Örgütü'dür arkadaşlar bu da. UNICEF çocuklarla ilgili bir örgüttür. Çocuk hakları ile ilgili. Bir de UNESCO var. Bu da dünya kültürel ve doğal güzelliklerini koruma altına alan, dünya miras listesine alan bir kuruluştur. Tekrar ediyorum. ILO çalışma. WHO sağlık, UNICEF çocuk, UNESCO dünya kültürel zenginliklerini koruyan bir örgüt. Evet, Birleşmiş Milletler ile ilgili arkadaşlar bunu da söylemiş olalım. Birleşmiş Milletler'i geçtik, tamam mı? Kim kurmuş? İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan ülkeler kurmuş. Dünya barışını sağlamak için. Geldik askeri bir örgüt olan NATO. NATO Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü demek. Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü.
Kuzey Atlantik, yani Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde Kuzey Atlantik. Oradaki ülkeler Avrupa ülkelerinden oluşmuş. Rusya'ya karşı kurulmuştur. Rusya'nın Avrupa'ya doğru ilerlemesini önlemek için kurulmuş. Avrupa devletlerinin tamamına yakını NATO'ya üye. NATO'ya mesela Rusya hayatta üye olamaz. Çünkü Rusya'ya karşı kurulmuş. Dünyada birçok üyesi var. Türkiye'de üye olmuş NATO'ya. Askeri bir örgüttür. En önemli özelliği, NATO'ya bağlı ülkelerin bir tanesine bir saldırı olursa o bütün NATO ülkesi üyelere saldırı gibi kabul edilir arkadaşlar. En önemli özelliği de bu. Türkiye üye olduğunu söylemiş olalım. Evet, iki tane örgüt söyledik. NATO askeri örgüt, Birleşmiş Milletler siyasi örgüt, ikisine de Türkiye üye. Geldik OPEC. OPEC arkadaşlar. Ekonomik bir örgüt. En başta var ekonomik örgütlerin içerisinde. OPEC petrol ihraç eden ülkelerin kurmuş olduğu bir örgüt. Çok bağlayıcılığı olmamakla birlikte dünya petrol arzına karşı üretimi belirlemek ve petrol fiyatlarını dengelemek için kurulan bir örgüttür. Oldu mu? OPEC de dünyanın değişik bölgelerine yayıldığı için Afrika'da var, Orta Doğu'da var, Asya'da var, Güney Amerika'da bile üyesi olduğu için küresel bir örgüt olarak düşünelim. Türkiye üye değildir. Türkiye zaten petrol satan bir ülkede değil arkadaşlar. OECD var. Evet. Şu en altta görüyorsunuz. O da İktisadi İşbirliği ve Gelişme Teşkilatı demek. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1948'de kuruldu. Ülkeler arasında ekonomik alanda işbirliği yapmak için kurulan bir örgüttür. Bu örgüte de birçok gelişmiş ülke üyedir arkadaşlar. Evet, geldik en önemli örgütlerden, bizi de yakından ilgilendiren örgütlerden bir tanesi ise Avrupa Birliği, AB. AB ilk önce Avrupa Çelik Topluluğu olarak kuruldu. Sonra Avrupa Topluluğu. İlk önce küçüktü, büyüdü. Hatta yakın zamanda geçen yıl bu örgütten bir ülke çıktı. Bu ülkenin adı İngiltere'dir. Zaman zaman ülkeler de girebiliyor. Yani sınırları bazen büyüyüp bazen küçülebiliyor. O yüzden siyasi örgütler isim değiştirebilir, ortadan yok olabilir veya genişleyip büyüyebilir. İnsanların kurmuş olduğu örgütler. Bunu da unutmayalım. Evet, devam edelim Avrupa Birliği'ne. Avrupa Birliği siyasi bir örgüt. Avrupa'daki ülkeler arasındaki siyasi ilişkileri düzenliyor. Türkiye üyedir arkadaşlar. Uzun zamandır üyedir. Hala Türkiye girmeyi bekliyor. İnşallah bu örgüte de girersek refah seviyemizin biraz daha yükseleceğini düşünüyoruz. Evet, Avrupa Birliği'ni de söyledikten sonra arkadaşlar Ben biraz önce buraya yazmadım. Bağımsız Devletler Topluluğu diye bir topluluk var. 1991 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olan, eski adı bu olan Rusya yıkıldı arkadaşlar. 1991 yılında parçalandı. Parçalanınca Rusya'nın içerisinde birçok devlet doğdu. Birçok millet vardı. Bu devletler bağımsızlığını ilan ettiler. Bu devletlerin bağımsızlığını ilan etmeleriyle kurulmuş yaklaşık 11 tane cumhuriyetten oluşuyor. Bunların mesela 5 tanesi de Türk. Hangisi olabilir? Düşünün. Yazabilirsiniz aşağı size cevapları. Evet. Tamam, güzel. Görüyorum birkaç tanesinin cevabını. Evet. Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan gibi ülkelerde bunların içerisine katabiliriz. İki tane komşumuz daha var. Hadi bakalım kim söyleyecek? Türkiye'nin doğusunda iki komşu daha var. Rusya'dan daha sonra ayrıldı. Türkiye'nin doğusunda. Evet, güzel söylediniz. Biri Gürcistan, tamam. Bir tane daha var. Bizimle arası iyi değil. Şu anda hatta sınır kapımız kapalı. Evet. E ile başlıyor. Ermenistan. Bağımsız Devletler Topluluğu da bu. Rusya'dan ayrıldıktan sonra kendi aralarında işbirliği yapmak için kurulmuş bazı örgütler. Evet, Emine Şen Ermenistan dedi. Geç mi geldi biraz? Evet, mesajlar geç gelebilir. Evet, tamam arkadaşlar. Karadeniz Ekonomik İşbirliği KEI büyük harflerle Karadeniz bölgesindeki ülkeler arasında iş hacmini arttırmak ve işbirliği yapmak için kurulan ekonomik bir örgüttür. Bu örgüte Karadeniz'le sınırı olmayan fakat Karadeniz'den dünyaya açılan Ermenistan, Azerbaycan da üye olmuştur. Karadeniz'e kıyısı olan ülkeleri bir hatırlayabilir miyiz? Bu soru çok çıkıyor. Çünkü Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler dünyaya açılabilmek için, yani denizden dünyaya açılabilmek için mutlaka İstanbul Boğazı'ndan çıkmak zorundalar. O yüzden Karadeniz'e kıyısı olan ülkeleri mutlaka bilmemiz lazım. Yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ben yine saymaya başlayayım. Rusya, Gürcistan, aferin. Ukrayna, Romanya, Gürcistan demiş. Doğru. Ayşegül Karataş. Evet, sayayım o zaman. Ukrayna, Gürcistan, Rusya, Bulgaristan ve Romanya. Bu 5 ülke, tabii Türkiye'de var ama Türkiye başka yerlerden, güneyden dünyaya açılabilir. Bu 5 ülke, Türkiye'nin de sınırı var, kabul. Bu 5 ülke dünyaya açılabilmek için İstanbul Boğazı'nı kullanmak zorundalar. İşte bu ülkeler Türkiye dahil, Türkiye önderliğinde kuruldu zaten bu örgüt. Bu ülkeler Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye. Daha sonradan arkadaşlar Karadeniz'e kıyısı olmayan Ermenistan, ve Azerbaycan da katıldı. Daha sonraki yıllarda Arnavutluk ve Yunanistan da katıldı ama şimdi bu ülkelerin kurmuş olduğu bu örgüt şu anda çok işlevsel değil. Yani artık çok iyi bir ekonomik işbirliği yapmıyorlar kendi aralarında. Sebebini soracak olursak. Şimdi Azerbaycan'la Ermenistan arasında sıkıntılar var. Sonra Türkiye ile Yunanistan arasında zaman zaman sıkıntılar olduğu için bu örgüt işlevini tam yerine getiremiyor diyebiliriz. Evet, geldik arkadaşlar şimdi İİT, İslam İşbirliği Örgütü. Eski adı İKÖ, İKÖ yani İslam Konferansı Örgütü'ydü. Bu örgüt de İslam devletleri arasında kurulmuş siyasi bir örgüt. Dünyada çok fazla maalesef Müslüman bir devletiz biz de. Çok söz sahibi değil. Neden? Çünkü kendi aralarında birlik beraberlik yok. Bazen İsrail'in işgaline karşı bile ses çıkaramıyorlar arkadaşlar. Sadece kınamakla yeterli kalıyorlar. Bu yüzden çok işlevsel olmadığını düşünüyoruz. 2011 yılında ismi bu şekilde değişti arkadaşlar. İİT olarak karşımıza çıktı. Evet. Evet, bu örgütlerden hepsine çıkıyor mu? Hayır arkadaşlar. Geçen yıl çıkmadı. Ondan önceki yıl çıktı Ayşegül. Değişik zamanlarda çıkabiliyor ama 11. sınıf konusu olduğu için. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Biliyorsunuz bu yıl başımızdaki bu olay yüzünden, koronavirüsten dolayı 12. sınıfların ikinci döneminden soru gelmeyecek. O zaman soru konu azaldığı için artık biraz da 11'e yoğunlaşacaklarını düşünüyorum ben. O yüzden 11. sınıfın konularını bilirsek iyi olur. Bu küresel örgütlerden de soru geliyor arkadaşlar. D8. Denizli'nin D'si D8. Gelişen 8 ülke anlamındadır arkadaşlar. Bu D8'e Türkiye üyedir. 1992 yılında İstanbul'da yapılan bir konferansla kuruldu bu. Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, Nijerya bu örgüte üyedir. Bu örgütün kısa bir süre vereceğim, 20 saniye. Bu örgütte saydığım ülkelerin ortak özelliğini kim söyleyebilecek? Evet, Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, Nijerya örgütün üyeleridir. Değişen, gelişen 8 ülke olarak adlandırılır. Bu ülkelerin ortak bir özelliği var. Kim bilecek? Ben bu arada devam edeyim. Ekonomik ve ticari işbirliğini geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Bu ülkelerin yaşam seviyelerini güçlendirmek amacıyla kurulmuştur. Cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. D8.
Türkiye, cevap gelmedi henüz. Ben söyleyeyim. Hepsinin Müslüman olması. Tamam mı? Hepsi Müslüman ülke. Bir de G8 ve G20 var. G8 11. sınıf kitaplarında, müfredatta yok. Ama G8 gelişen 8 ülkedir. Bu ekonomik gücü gelişmiş 8 ülke. Mesela ABD, Japonya, Rusya, Kanada, Almanya, Fransa, İngiltere'nin oluşturduğu bir gruptur. Daha sonra bu biraz daha genişlemiştir. İsmi G20 olmuştur. 3-5 yıl önce Antalya'da Belek'te Türkiye G20 ülkelerine başkentlik yaptı. Yani toplantılarına başkanlık yaptı. Bu demek ki Türkiye başkanlık yaptığı için Türkiye'de buna üye arkadaşlar. Biraz önce saydığım ülkelere Arjantin, Brezilya, Türkiye, Güney Afrika Cumhuriyeti gibi ülkeleri de eklemişler. Suudi Arabistan'da bunların içerisinde. Bunu 20'ye tamamlamışlar. G20 olmuş. Gelişen 20 ülke olmuş. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi burada 12. sınıfın müfredatlarında yok ama bazı pardon 11'inde yok ama bazı konularda geçtiği için IMF. IMF arkadaşlar Uluslararası Para Fonu'dur. Türkiye IMF'ye üyedir. Zor durumda olan devletlere kredi sağlayan bir kuruluştur. Dünya Bankası da aynı şekilde. Dünya Bankası'na bizim de az çok katkımız var. En çok katkı ABD'dedir. Bu Dünya Bankası ve IMF zor durumda kalan ülkelere krediyle para veren kuruluşlardır. Merkezi de ABD'de New York'tadır. Unutmayalım. Evet. Çevreci bir kuruluşa geldik arkadaşlar. En altta çevreci kuruluş dedik. Greenpeace. Greenpeace'in Türkiye'de bir tane ofisi var. Greenpeace çevreci bir örgüttür. Bakın. Şimdi bu örgütün en önemli özelliğini söylüyorum size. Bu örgütler kurumlardan yardım almaz. Bireysel yardım alırlar. Mesela ben oraya yardım edebilirim ama benim bağlı olduğum bir kurum oraya yardım edemez. Herkes bireysel olarak yardım edebilir. Dünyadaki özellikle küresel ısınma gibi çevre sorunları, Brezilya'daki ormanların yok edilmesi, işte hayvanların kaçak şekilde avlanması gibi konularda çok ciddi boyutta eylemler yapan ve önlenmesi için çalışma yapan bir gruptur. Greenpeace'i de unutmayalım arkadaşlar. Tamam mı değerli arkadaşlar? Şimdi size son olarak şunu söylemek istiyorum. Küresel örgütlerden Türkiye'nin üye olduğu örgütleri son bir defa daha tekrar edelim. 1. NATO. Tamam mı? KEİ, Karadeniz Ekonomik İşbirliği, İİT, İslam İşbirliği Teşkilatı.
Evet. Birleşmiş Milletler. OPEC'e üye mi Türkiye? Hayır. Petrol ihraç eden ülke değil. Bir de arkadaşlar sadece Kuzey Amerika ülkelerinden ibaret olan NAFTA denilen bir örgüt var. Kuzey Amerika ülkelerinin oluşturduğu ekonomik bir örgüt. NAFTA. NAFTA. Naftalinin naftası. Bu NAFTA Kuzey Amerika'da kurulan 3 ülke girmiştir buna. Çünkü Kuzey Amerika'da 3 ülke var zaten. Bir söylemek isteyen var mı bu ülkeleri? Kanada, evet, ABD ve Meksika. Bunu da unutmayalım. Sadece Kuzey Amerika'da olduğu için nasıl bir örgüttür? Bölgesel bir örgüttür. Tabii Türkiye buna üye olması söz konusu değil. Avrupa Birliği'ne adayız, üye değiliz. Unutmayalım bunu. İslam İşbirliği'ne üyeyiz, NATO'ya üyeyiz, Birleşmiş Milletler'e üyeyiz. Tamam mı? IMF'ye üyeyiz. Evet değerli arkadaşlar, 20 dakikalık bir süre oldu. İnşallah yararlı olmuşumdur. Hepini biliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.